Merhaba, bugün lezzetli çıtır tavuk kalamar yapacağız hep birlikte. Tavuk ızgaralarımızı jülyen şeklinde uzun uzun kestim. Daha önce daha önceden hazır olması için. Böyle uzun uzun kesiyoruz. Kestikten sonra şimdi malzemelerimize geçelim. Bir yumurta, bir tane maden suyu, soda, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığının ucuyla tatlı toz biber, kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber olan karışımımızı tavuğumuzun içine atıyoruz. iki diş sarımsağımız var, rendeliyoruz. Bu tavuk kalamar çok hafif hem de inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri çok az. Yaklaşık dört beş saat önce ya da üç dört saat önce dinlendirmeniz yeterli sosunda. Hepsini biraz karıştıralım. Ve beş yemek kaşığı un koyuyoruz. Silmeden biraz fazla. Unu kontrollü dökmenizi istiyorum. Ne çok sıvı olacak sosu ne de çok katı olacak. Buna dikkat edelim. Karıştıralım. Daha sonra buzdolabında yaklaşık üç dört saat kadar bu sosta bekletiyoruz. İyice sosunu emmesi için. Şimdi bu kıvam sıvı olduğu için kalan kasedeki unumuzu eklemeye devam ediyoruz. Şu an bütün malzemelerimizi ekledik. altı yemek kaşığı unumuzu ekledik. Bu şekilde olacak. Ne çok sıvı ne de çok katı, hamur gibi. Bakın şöyle. Şimdi dolabımızı alıyoruz, streçleyip üstünü kapatıp buzdolabında yaklaşık üç dört saat bekleteceğiz. Evet, beklettiğimiz tavuk kalamarlarımızı şimdi kızartmaya başlayacağız. Hafif sallayalım tavukların yapışmaması için. Tavuklarımız pişmeye başlayınca kızarmaya ve şişmeye başlıyor.
Çok fazla kızartırken ellemeyin ki dağılmasın. Oldukça yumuşak bir tavuk tarifi. Kontrollü bir şekilde kızartalım. Tavuklar yanmasın. Üstü pembeleştiği zaman tavuklarımız, tavuklarımız pişmiş oluyor. Bakın.